Evet arkadaşlar, bir önceki bölüme devam ama benim sesim böyle değil. Mikrofondan dolayı geliyor. Asıl benim sesim böyle değil arkadaşlar. Tabi bazı arkadaşlar biliyor. Biraz burada şey bize yarayacak iki item. Tabi bu biraz tutukluk yapmasa da. Orada altın gördüm ama ya. Koşarken nasıl alacağım ben onu? Neyse. Kim? Yavaş olur musun? Allah geliyor. Burası. Eğil. Namuslu bana buldum kapıyı. Biraz takıldık ama olsun. Ha, beni yakalayamadın. Vitamin kullanmadan geç. Daha çok arkadaymış ya. Kullansam kesin boşa gidecek. Param 500 oldu neredeyse. Hadi. Heh. Şimdi mi tersim? Artık bununla devam edeceğiz. Ben sonuncu bölüme saklamıştım. Tamam, alalım. Allah. Atatürk mü? Atatürk'ü çok mu benziyor şuradaki tablo? Aha arkadaşlar, anladınız. Hazır mısınız? İstiyorsanız gözlerinizi kapatın, ben buraya geçeceğim. Bir dakika, şey nerede? Öldük. Aşklar yanıp söndü. Ha. Saklandık. Tamam. Geldik. Bir dakika. Heh. Devam edelim yani şöyle. Daha kaçıncı kapıya gelmişiz. Burada neyse devam edelim. 500 olmuş. Ses ne? Ha, oyundan gelmiyor, doğru.
Bu arada arkadaşlar yeni güncelleme biraz da kötü bir tarafı var. Denildiğine göre sonuncu bölümde Thor Bases birleşmiş ve öyle Doors. Öyle bir şey olmuş. Duyduğum bölüme göre sonu belki bitmeyebilir. Birçok kişiden öyle duydum ben. Tabii bir YouTuber'dan. O YouTuber'da ben Fatih'ti. Dur bir. Direkt kağıdı alıp çıkacağım ya. Allah bismillah. Açıl. Heh. Tam oyun burada donuyormuş. Şey ben yakalanıyormuşum. Var ya ne sinirim bozulur. Yok. Fazla ekranımı hareket ettirmemeye çalışıyorum. Allah. Buralarda. Çılgınlık yapayım. Ayağa kalkayım mı? Allah. İnşallah buraya gelmezsin. Ya buralarda hiç mi kitap yok ya? Hiç gelme. Şuradan biz de ilerleyelim. Abi resmen şeye dalga geçiyor. Şurada durayım bir. İnşallah ses gelmez. Tamam artık. Allahu Ekber. Ha, gelmiyormuş. Gelmesin. Şurada bir tane kitap var aradım. Tamam. İyi gördük. Bir dakika arkadaşlar. Pek de bir şey yok gibi ya. Heh, burada. İnşallah düşündüğüm yerde yoktur. Ya ben burada ne yiyor? Yakalayacak beni. Tamam burada yakalayamaz. Yani yakalamaz diye tahmin ediyorum. Yakalamaz değil de yakalayabilir. Tabi geri dönme. Neyse. Hop. Hop.
Gelme figürcüğüm. Figüra karakterim neyse. Şurada bekleyelim. Gelecek kesin bu. Allah, hayır hayır hayır. Orada değil. Heh, burası. Bekleyelim. Heh, dibimize kadar geldi. Biraz buraya gel de şunu başına yıkayayım. Heh. Tamam. Evet. Ver bana. Heh, verdi. Tamam, tüm her şey bitmiş gibi. 5 hemen bakalım. 5 5 bu kare kaç? 5 5 5 5 2. Kesin yetmeyecek sayılar. 5 5 2 yazdık. Bu 4 4. Devamını ben video arkası bulacağım arkadaşlar. Şifreyi buldum. Şifre 552'ymiş. Neyse, diğerki videoda görüşürüz.